Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda 31. sezonun 7. savaşını oynuyoruz. Rakibimiz Legion. Şöyle göstereyim. 12.944 ratingleri, prestijleri var. Evet, savaşımıza başlıyoruz şimdi. Bayağı geç giriyorum bu kez. Evet, takımım Apocalypse, Kozmik Hayalet Sürücü ve SHANG-CHI olacak. Hemen başlayalım. Kıyamet global karodan faydalanıyor biliyorsunuz. Saldırı taktiğinden. Yolum soldan başlıyor. Evet, ilk rakibimiz kimmiş hemen bakalım. Jabari Panter'i. Jabari Panter'ine gireceğiz. Genelde Jabari Panter'i olur zaten benim rakiplerden biri. Apokalips alıyorsan. Bakalım nesi varmış. Güç boğuşması. O her özel saldırı attığında şey kazanacağız. Peki öyle olsun. Başlayalım bakalım. Kıyameti 4 yük yapmam lazım. Birisine kıyamet attısı yapmak için kullanacağım çünkü. Evet. Genelde Jabari Panter'ini kinetik aktarım karosuna atıyorlar. Ondan alışkanlık oldu. Ben de kinetik aktarım bekliyorum falan. Evet şimdi tabii güç doldurunca alıyorduk. Bir ama güç Matador'la karıştırdım, doğru. Evet. Hop. Şöyle rahatça dövelim. Aynen çok rahat oluyor böyle. Hop. Üstüme attığı zayıflatıcıdan da canımı yeniliyorum sürekli. Hop. Ve aldık. Rahat oldu Jabari Panter'i. Şimdi sırada Yellow Jacket var. Gel bakalım sarı yelek. Ama kimi kullansam hiç düşünmedim kimi kullanacağımı. Ha, güç odaklanması bir. Hadi SHANG-CHI kullanalım. Evet. Bunda da aynı karolar falan filan işte. Hop. Deli gibi hiddet basıyor ama önemli değil ya. Umursamıyorum çok. Nasıl dövmesi kolay bunun. Deli gibi hiddet basıyor vallahi. Çok bastı. Atalım şimdi L2. Oley. Çok keyifli ya bunu kullanarak dövmek. Evet, ölümsüz halka geldik. SHANG-CHI'yi kullanmayacağım bunu. Apokalips kullanacağım. Bunu 4 yük yapmam lazım. Bakayım nesi vardı. İyi, mazoşizm var. Mazoşizmi iptal ediyor zaten. Kıyamet. Evet, dikkatli dövdüğümüz sürece sıkıntı yok. Başlayalım. Evet. Demek iki tane. Ama buna bastırmasak şey iyi olur. Hiddetleri bastırmayalım buna. Bilgisayar da azdı. Hiçbir şey yapmıyorum bilgisayarda. Niye böyle? Motoru coştu bir anda, anlamadım. Evet. Şöyle Bir atalım. Bu şok nereden çıktı anlamadım. Az bir şey vuruyor. Neyse ki de. Bu fazla olmasın. Şeyden sonra. Hayda, bu şoklar ne ya? Çözemedim. Bir bakayım yazıyor mu? Yok, yazmıyor. Üstümdeki şoktan bir şey yazıyor mu? Anlamadım gitti. Bari bir tane şok varken saldırmayı keseyim de ona. Hayda, niye şok yiyorum anlamadım. Mutlaka bir şey unutmuşumdur. Neyse ölmeyelim de dikkatli dövelim. Ha. Onun üstüne hiddet bu yüzden bastırmamak lazım. Yoksa bu şokun tesiri iyicene artar. Yine şok verdi. Bakarım buna bir dahakine neden bu kadar böyle şok verdiğine. Bir şok daha aldık, kötü oldu. Bir tane alınca irade gücü dengeliyor çünkü. İki tane alınca çok dengeleyemiyor. Neyse. Bir tane pot basarız, bu canı yeniler zaten. O değil de 2,5 dakika olmuş. Az bir şey kaldı. Ay, iki şok ne ya? Vurmayayım da bari. Çünkü iki şok yedi mi canımızı epey alıyor. Üstünde de bir tane zaten hiddet var. O artarsa, mesela onu arttırsaydım ben çoktan ölmüştüm yani şu anda. Canımın yarısından azı kaldı. Ay, yürüyerek vurma be. Yeri mi hiç? Şöyle. Yavaş yavaş. Az kaldı. Ay.
Attım bir daha, öldü, tamam. Ölümsüzlük açmaz. Oh be. Uzun sürdü ama. Bir bakarım o karoya tekrar niye şok attığına dair. Evet, devam ediyoruz. Sırada Void var. Void'e SHANG-CHI kullanacağım. Direkt bir bakalım. Kinetik aktarım, başıboş falan filan. Güzel kar var. SHANG-CHI kullanalım. Kinetik aktarım işimi kolaylaştırır. Onun dışında sürekli normal dövüşelim şöyle. Sersemi atalım. Hop böyle. Şu. Bir de zayıflatıcıları kaldırmak için şunu atalım. Şimdi bir L2 alalım. Oh, takıldı oyun. Az daha gidiyorduk ha. Tamam. Şöyle hoppa. Seni dövmek çok keyifli ya. Şöyle ve hoppa. Attım L2. Tık tık tık. Düş. Çok güzel ya. <laughs> Bunu da hallettik. Bundan sonra devam edemiyoruz. Kalanını artık yarın hallederiz.
Devam ediyoruz şimdi. Sıradaki rakibimiz Örümcek Gwen arkadaşlar. Şöyle gidelim. Kopyasız hem de. <laughs> Shang-Chi'yi kullanacağız. <clears throat> Sesim de iyice gitmiş ha. Gel git alıkoyma ve sadist var. Evet, SHANG-CHI ile başlıyoruz. Başta yavaşlatma yaptım zaten. İş tamamdır. <laughs> Ama siper de atacağız tabii, çok tehlikeli. Heh, tamam artık rahatız. Şöyle bir yavaşlatma daha. Evet. Scar. Şimdi bize alıkoyma lazım. Aynen böyle. <laughs> Hop hop hop. Ve mükemmel. Çok güzel dövüyor ya. <laughs> Kısa da sürüyor. Evet, zor bir dövüşe geldik. Şimdi Sasquatch. Bunu çok dikkatli dövmek lazım. Bunda da SHANG-CHI kullanacağım ama mistik ustalıktan ötürü koruma basmam lazım. Şöyle hatta L3 koruması da basalım. Aynen. Bundan sonra şunlardan da basayım. Gerçi iki tane üst üste L2 atmam bir işime yaramaz ama yine de basayım. Ve son olarak yaralanmama desteği. Evet, hazırız. Karolara bakalım. Şu büyük taarruz sıkıntı. Çünkü yavaşlatmamızı kaldıracak sürekli. Başlayalım bakalım.
Alıkoymaya başladık ya. Evet, bakın yavaşlatmayı kaldırdı işte, ondan bahsediyordum. Şimdi hemen L2 almamız lazım. Mistik ustalık bitirirdi bizi yoksa. Bir de mistik ustalık kaç bilmiyorum, ona da bakmak lazım. Hemen at, hemen hemen hemen. Oo, L3'ü geldi. İşte bu yüzden mistik ustalığı açayım dedim. İyi de yaptık. Yaralanma... Ay mistik ustalık diyorum. İşte bu yüzden yaralanmama desteği bastım. Şimdi Tanarak'ın gazabına girecek sanırım direkt. Evet. Şöyle. İyice gücünü harcayayım da şunun. Hı. Aynen. Şimdi ben de L3 atabilirim. Güzel. Hop. Şu gazaptan bir çıksın da. Doğru zamanlı kaçış yapa yapa da. Ha, bir ağır saldırı almak lazım. Ha. 5 yazdığı için şu an o tehlikeli. Özel saldırılarını attırayım hemen. Oh! Resmen son seviye yapmış. Bir alıkoyma yapalım şöyle. Heh. Evet, vakit geldi. 30. Yeah, mükemmelsin be. Evet, %200'e gerek yoktu demiştim. Sırada köstebek adam var. Olsun, işimizi sağlam aldık biz. Öyle duruyor sonuçta güçlendirmeler. Bakalım aynı karılar. Hemen başlayalım. Yaralanmama desteği devam ediyorken. Bu da 3 kolay olacak ama. Büyük taarruzu kıyamet önlemiyor gerçi ama Allah. Ama sıkıntı yok. Şöyle atayım bir kanana. Evet.
Hep de başta siper yemediğini unutuyorum büyük taarruzdan. Ah yaralanmama desteği, sen olmasan ne yapardım gerçekten. <laughs> Peki. Alıkoymamızı da yaptık. Hop. Bir alıkoyma daha lazım. Evet, yaptık. Tüh. Tam da bitmek üzereyken geri geldi koruma. Ama olsun, <laughs> hallettik. Bakalım ne var ileride. Evet, boss benim arkadaşlar. Boss'a kadar bekleyeceğiz.
Evet, geldik boss dövüşüne. Dövüş öncesi yeteneğimiz de atılmış. O Odin arkadaşlar. Odin'in koruması var. 6 yıldızlı. Bize %15 koruma sağlıyor bir vuruştan. Çok güzel bir şey. Bakayım şöyle. O Stormbreaker da var. <laughs> Şok direncimiz var ama zehir veya yakma direnci olsa daha iyi. Yakma başıyız zaten. Zehir direnci olsa daha iyi olurdu. Ve beyaz manyeto, bir de aptitude. Aptitude atmasaydı keşke. O biraz kötü etkileyecek beni. Gerçi ilk başta yargılamalarımı sıfırlayıp öyle tekrar atmaya başlasam olur. Onun dışında kötü etkilemez şu anda beni. Bir bakalım. Bir de bir güç barıyla başlama açalım. Yaralanmamaya ihtiyacımız yok. Evet, hazırız. Hadi başlayalım. Evet, direkt bir yargılama attı gördüğünüz gibi. Çünkü üstüme ağır saldırıyla kazandığım ustalık takviyesini aldım. Evet, şöyle komboları da ayarlayarak dövüşelim ki blokta canımız gitmesin. Evet. Şimdi bir L2 almak lazım. Dikkatli bir şekilde aynen böyle. Evet. Güzel. Şu alıkoyma yaparak oynayalım. Hop, yakalanıyorduk. Bir L1 alalım şimdi. Güzel. Evet. Vur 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 vur. O kadar da vurmasaydın ama ya. Hay Allah, ne çok bloğa vurdu. El becerisi yaptım mı ben? Ha, tabii ki yaptım. Bir an kafam karıştı. Evet. Lan ne yapıyor bu hayvan herif? Ne çok bloğa vurdu ya. Evet, şöyle L3'ümüzü atalım. Biraz kaşındık gerçi. Çok fazla bloğa vurdurttum kendimi. Neyse, şimdi Damnation'ı attık üstüne. Damnation olunca rahatlatıyor beni.
Devam. Mükemmel. Şöyle başlayalım. Eyvah, L3'üm dolacak. Ha yok, dolmaz dolmaz. Oh, gel bakayım. Hoppa. <laughs> Bu kadar. Oley. Evet. Bir L3'ten sonra direkt bitiyor gördüğünüz gibi. Niye yeşil cin atıyorlar anlamıyorum ya. R4 kozmik alet sürücüsü olan biri varsa takımda atılır mı bu yeşil cin boss'a? Anlamıyorum valla. Bakalım kazanacak mıyız? Bu savaşın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle skora bakalım. 5-2 galibiz arkadaşlar. Daha fazla knockout vereceğimizi sanmıyorum. Versek versek bir iki tane daha veririz. Skor 5-5 olsa bile zamandan gene kazanacağımızı düşünüyorum. Legion de en son 11 kere falan öldüğünü hatırlıyorum. 10-15 kere falan ölürdü. Legion'da bayağı bir gelişme var. 5 kere ölmüşler. Valla ISO 8A'la savaştığımızda onlar 6 kere ölmüştü. Onlardan çok daha iyi performans sergilemişler. Bize karşı onları da tebrik ediyorum. Grup olarak da 2-1 öndeymişiz. Grup olarak onların grubunu yenmişiz ama zamandan birazcık kaçırmışız. Evet, 3 mağlubiyetimizden sonra bir galibiyet geliyor nihayetinde. İnşallah böyle devam edip toparlayacağız. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.